Stegosaurus, yaklaşık yüz elli milyon yıl önce yaşamış bir otobur dinozor. Sırtında çift sıra halinde dizilmiş büyük, kemiksi plakaları ve kuyruğunun ucunda sivri dikenleriyle tanınır. Yetişkin bir stegosaurus dokuz metreye kadar uzayabilir ve yaklaşık üç ton ağırlığındadır. Küçük bir beyni olmasına rağmen güçlü bacakları ve kalın derisi onu avcılardan korurdu. Bu dinozor günümüzün Kuzey Amerika topraklarında, ormanlık ve açık alanlarda dolaşır, düşük bitkilerle beslenirdi. Dişleri sert değildi, bu yüzden yiyeceklerini çiğnemeden yutar, midede öğütürdü. Sırtındaki plakaların tam olarak ne işe yaradığı hala tartışma konusu. Bazı bilim insanlarına göre bu plakalar vücut ısısını düzenlemeye yardımcı olurken, bazılarına göre düşmanlara karşı gösteriş ve savunma amaçlıydı. Kuyruğundaki dört sivri diken ise gerçek bir savunma silahıydı. Bu dikenlerle kendisini tehdit eden yırtıcılara karşı koyabilirdi. Stegosaurus, dinozorlar çağının en ilginç canlılarından biri olarak bugün hala bilim insanlarının dikkatini çekmeye devam ediyor. Triceratops, yaklaşık altmış sekiz milyon yıl önce Kuzey Amerika'da yaşamış güçlü ve dikkat çekici bir otobur dinozor. Adı, üç boynuzlu yüz anlamına gelir. Gerçekten de burnunda bir, gözlerinin üstünde ise iki uzun boynuz taşırdı. Bu boynuzlar onu avcılardan korumakla kalmaz, türdeşleriyle iletişimde de önemli rol oynardı. Triceratops'un en dikkat çeken özelliklerinden biri de başının arkasındaki dev kemikli kalkan, yani frildir. Bu kalkan onu hem iri gösterirdi hem de düşmanlara karşı sağlam bir savunma sağlardı. Yetişkin bir triceratops dokuz metreye kadar uzanabilir ve altı ondan ton ağırlığında olabilirdi. Sert, gagaya benzer ağzı ve düz dişleriyle düşük otları, çalıları ve eğrelti otlarını rahatça yiyebilirdi. Tıpkı modern bir fil gibi güçlü ama genellikle barışçıl bir yapıya sahipti. Triceratops, dinozorlar çağının son kahramanlarından biriydi ve bugün hala üç boynuzuyla milyonlarca çocuğun ilgisini çeken bir tarih öncesi simge olmaya devam ediyor.